Mehmet Taylan Bey'in konusuna vakıf birisi olarak konuşmasını yapmak için kürsüye davet ediyorum. Değerli vekilim, aslında oldun Ali. Değerli katılımcılar, yani böyle iklimlere uzun zamandır katılmamaya özen gösteriyorum ancak başkanım rica ettiği için katıldım. Ve aslında yine katıldığımda da e, ben de ilk konuşmacı olan internet siyasi başbakanı ve cumhurbaşkanı dinlerken sanırım farklı bir coğrafyada yaşadığımlar emin oldum. Bu coğrafya bizim coğrafyamız değil. Çünkü e, ikisinin de bahsettiği anekdotlardan gibi tüketiciye bağlıyım. Tabii ki sen ziyaret edeceksiniz. Hayvancımızı ziyaret edeceksiniz. Ama siz önce Arz-talep ilişkisinde talebin yetersiz, arzın çok olduğunu, bu yüzden de fiyatların üç katına çıktığını, bu yüzden de bazı itirafları serbest bırakıp, Ersin Bey'in dediği gibi rekabeti sağlayarak fiyatı ucuzlatma oynayabilirsiniz. Bizim ülkemiz öyle korumacı bir ülkedir ki, siz yurt dışında, biz AB'ye üye olmaya çalışıyoruz ama yurt dışında bir şirketi Kıbrıs'a girip inşaat yapmasına izin vermiyoruz. Siz Kıbrıs'ta salatalık 35 TL yerken karşı şık kıyım 10 TL'ye yürüyor ama ithalatı yasak. Ancak izin verirse hükümet yerli üreticiyi ikna edip o zaman emurta edilir. Doğrudur belli başlı emtia fiyatlarında pahalı var. En basiti petrol. Evet petrol bugün ucuzlayacak 2,5 TL. Neden? Çünkü devlet fiyat istihbaratını deyip her akran aldı, aldığı 200 tl vazgeçti. Dün itibariyle. Peki bu fiyat cesit afon ne için 1976'da kurulurken. Ama şu, eğer de bir gün global kriz çıkarsa, bu global kriz karşısında başta akaryakıt, enerji, kahve ve gıda sektöründeki pahalılığı devlet kompansiye edebilsin diye topladı bunları. Peki şimdi bu fiyat ne kadar para nerede? Memur maaşlarını ödenmekte. Sayın Başbakan çok güzel bir şey Bir bak geliyor, global köy olmuş mu? Ya, biz Dünyadan haberi olmayan insanların ekonomik yorumları ciddi anlamda beni üzer. Şöyle ki, siz eğer yasakçı bir zihniyetle, korumacı bir zihniyetle, bilgisizce ekonomiye yön vermeye kalkarsanız, ister Covid olsun, İster Rusya Ukrayna savaşı olsun hiçbir şey fark etmez. Siz önce kendi içinizi düzenler sormasınız. Bugün itibariyle akaryakıt haricindeki tüm emtialar euronun 17 olduğu bugün de güneyde daha ucuzdur. Bunun bana açıklamasını yapabilir miyim? Israrla vurguluyorlar. Kayıt şey ekonomi, kayıt şey ekonomi. Sevgili Maliye Bakanı da burada. Uzun zamanda sayın oldu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ithal ettiği her maldan gümrük kapısında fon, KDV, stopaj zaten adam satıp kar etmeden hepsini peşin alır. Hangisindir kayıt dışı var? Hizmet sektörü. Onu da sen de bir zahmet. Ama sen özel sektöre dolayı vergi değilmiş de da direkt vergi alacakmışım da o yüzden de onu. Arkadaşım özel sektör çalışıp senin 650 bin milyon TL olan kamu maliyesindeki memur maaşının 950 milyona çıktığındaki Haziran'da da bu 1.2'ye çıkacak hayat pahalılığına ödemek için çalışıp kazan ödemek zorunda değil. Bu ülkedeki var olan yasalar sonucunda özel sektör ayakta kalabilmek için zaman zaman kayıt dışına çıkar. Bunun da hepsi bizi yöneticilerin suçudur. Siz kapıdan gelen her maldan peşin olan her şeyi almayabilirsiniz. Vergi almasını da bilirsiniz. Sonra döner dersiniz ki e, biz bunu tüketiciye bu pahalılıkta sunamayız. E, alma o zaman bırak satsın da kazansın adam. Hayır. Sen de ne dersin? Dünyanın en basit yöntemidir bu. Vallahi benim müteahhitim veya benim tüccarım veya benim esnafım hırsızdır. Hırsızdır. Özel sektörde hırsızdır. Tek dürüst kamudur. O yüzden kamuyu finanse edebilmek için ben paramı peşine alayım. Ve dönüp dersiniz ki zaptı raptal alacağım. Alın. Sizi kim alsın zaptı Sizi kim alsın zaptı raptal Yani Özel sektörün kayıt dışılığı, inanın kamunun kayıt dışılığı yanında hiçbir şey kalır. Hiçbir şey. Sen her şeyi peşin alacaksın. Keyfe yönetim yapacaksın. Üç güne bir düzenleme yapacaksın. Zamanında kurulan bütün fonları, bütün mantıklı sistemi, menfaat uğruna yıkacaksın. Ondan sonra özel sektör ödeyeceksin ki çalışalım. Servetinden vergi alacak. Emlak vergisi ödemeyen var mı aranızda? Yok. Roll tax dediğimiz arabanızda vergi ödemeyen var mı? Yok. Bunlar nedir ya? Bunlar zaten varlık vergisidir. Bir varlığa siz kaç kere vergi ödersiniz? Ama bilmez konuşurlar. Ve ben gerçekten, evet seracımı git gez. Seracımın evet soğuk oldu, don oldu. E yarın eğer seracılar ekmezse da iki tane seker da çıkar 100 kilo salatalık ama biz istedik 1000 kilo salatalık. Ne yapacağız? Bekleyeceğim ben salatalık eriteleyeyim. Ne için ithal etmesiniz, dinlemesiniz? Et. Aldı başını gider. Geçin gün evden alın. Geçin gün evden alın. Adam da serbest. ithalatı var. E, her şeyi yasaklarsınız. Turizmmiş. Turizm ülkesiymiş. Bana biriniz buradan desin ki bir tane uluslararası turizm acentesi var Kıbrıs'ta. Ne için yoktur bilirsiniz? Yasaktır kurmanız. Turizm acentesi sahibi olacaksanız yüzde yüz kakatecik olacaksınız. İnşaat firması grup ucuza inşaat yapacaksanız olmaz. Yüzde yüz kaka olacaksınız. Daha komik söyleyeyim. Ülkede 36 bin adet konut var satılmamış. Veya sabız ne bilirsiniz? Bir yabancı bir konut alabilir. Ya ben nereden 36 binden adam bulayım? Bırak bir tane gelsin yatırımcı. Milleti ne olursa olsun. İsterse bir buraya apartman alsın. E olmaz. Mallarımız yabancı eline geçecek. ne yapacak be sırtına vurup gidecek memleketine? Uçak almaz ya binayı ışınlama da bulmadı daha. Bu kadar basit bir ülkede, bu kadar basit bir coğrafyada, bu kadar bilgisiz yönetirsek, tüketicim de benim aldığı hizmeti de, ürünü de bu kadar pahalıya almak zorundadır. Uluslararası piyasalarda, global arenada doğrudur. Belli bir artış vardır emtialarda. Doğrudur. Dövizde de belli bir artış vardır. O zaman sen dövize bağımlılıkla uğraşmaya bak. Senin anayasanda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ana parası teledir derken senin tapu dairen eğer satışlarda evleri döviz olarak değerlendiriyorsa ben sana gülerim. Neden? Çünkü devlet zaten bir şeyi çözmek için oturmuyor orada. Ben bu hükümeti iki haftalık hükümeti suçlamıyorum. Gelmiş geçmiş bütün hükümetlerden bahsediyor. Bu kadar artı bir noktadayken döviz yükselmişken, güneyin ekonomisini kuzeye kaydırabilecek pozisyonumuz varken ardı ardına bu kadar hata yapmak. Çok basit bir şey arkadaşlar. Üretmek, almak. Ama alan taraf, talep eden taraf 100, 100 birim talep ediyorsa ve siz bunlara 40 birim üretiyorsanız o fiyatın, o malın fiyatı artar. Basit bir denklemdir. Ekonomi 101. Vazgeçtim biz master yaptık şey. Vazgeçtim. Ekonomi 101. Bugün akaryakıtta düşüş olacak. Herkes zannediyor ki uluslararası borçlardaki düşüşten dolayı hiç alakası bile yok. Herkes diyor ya konuşuyorsunuz duyuyorum. Bir, bir aile eleştirmen de gazeteci arkadaşım da. E 130 dolardan 110 dolara düştü. Arkadaşlar bir ay önce 78 dolardı. Ne diyorsunuz? 78 dolardan geldi buraya. Yani şimdi sterlin 19 iken 15'e düştüğünde halay çekeceksiniz. Yoksa 7'den buraya çıktığında unutacaksınız. MTA'lar öyle fiyatlanmaz. Ama bunun için önlem alırsınız, katkı koyarsınız. Ama ben görüyorum ki benim tüketicim gerçekten çok zor bir coğrafyada yaşıyor, bu coğrafyada bu yönetimle Allah hepimize sabır versin başta da bana. İkinci konuda tüketicime de şunu söylemek istiyorum. Ben Kıbrıs Türkü kadar futarsızca, futarsızca ve korkusuzca boşlanan, boşlanmaya meyilli bir ırk daha görmedim. Gerçekten görmedim. Gelirsinler, danışmanlık da yapıyoruz. Mehmet Bey bizim oğlanla kız evlenecek. Ee, bir evcik bulduk. Kira ödemesinler. Kredi ödesinler. Daha iyi değil mi? Kaça buldunuz abla? 60 bin istedim. 1.2 milyon. Ne kazanır bu çocuklar? Şu kadar. E kiraya 800 puan kira ödeyeceğinize 250 pound şey 800 pound taksit ödeyeceğinize 250 pound kira ödeyin 30 sene yaşayın ondan sonra biriktirin parkınızı gidin alın ya. Hayır. Evlenir kendinden evi de olacak. Lükse yakın bir da arabası olacak. Sonra döviz yükselecek. Ondan sonra çıkacak ve diyecek ki ölüyoruz. Koş hükümet. ne koşsun be hükümet? Senin kendi öz iradenle verdiğin borçlanma kararına kim ne yapsın? Sen ben açık söyleyeyim. 43 yaşındayım. 36 yaşında ev sahibi oldum. Ne var bunda? 22 yaşında araba sahibi yoktu. Şu an 22 yaşındaki altındaki arabalar bir bakın. Hep borç. Bu borç çünkü sizin kafanıza silah dayak mı yapıyor? Hayır. Bu bir tüketici hareketidir. Eğer siz böyle davranırsanız ve ekonominiz de çok kırılgan bir noktada ise, tele kullanıyorsunuz, döviz gideriniz de yok, ama döviz yokken gidip döviz borçlanabiliyoruz. E o zaman nasıl ki hükümeti az önce eleştirdim kendi ayağı nasıl kar bilinçsiz yönelir ve maalesef yanlış coğrafya layık. Ama biz de şahıs olarak kişi olarak tüketici olarak yanlış davranışlar içindeyiz. O yüzden sadece hükümetleri, sistemi, coğrafyayı suçlamaya gerek yok. Biraz da aynaya bakacak. Hani bir laf vardı. Herkes ayağını yorgana göre olasın. Maşallah bizde yorgan herhalde beş metre. Nereye uzatsak sığarık içine. O yüzden bu 15 Mart günde hem siyasi erkin, daha akil bir yönetim şekli sergilemesi, hem de Türkiye'cilerimizin, sizlerin daha ee, tutumlu bir şekilde davranmanızı rica ederim. Teşekkür ederim.